Erkekler 8 tek dümencili de Zafer Fenerbahçe'nin.
Edirne'den, Meriç Nehri'nin yanı başından herkese merhabalar. Bugün çok keyifli bir organizasyondayız. Bir o kadar da zorlu bir ortamda olduğumuzu belirtelim. Şöyle zorlu bir ortam. Bugün Fenerbahçe Kürek Şubemiz çok önemli karşılaşmalara, yarışlara çıkacaklar. Bu yarışlarda tabii ki hedef sadece madalya. Bu madalyaların, bu heyecan ortamının hepsini ekranlarınıza bizler de Fenerbahçe Televizyonu farkıyla ekranlarınıza getiriyor olacağız. Hazırsanız hadi başlayalım.
Altın madalyanın sahibi Cevdet Ege Mutlu alkışlarla.
Erkekler tek çifte de altın madalya sahibi olan Cevdet Ege Mutlu bizlerle. Ege, tebrik ediyoruz öncelikle. 12-13 saniyelikte ciddi de bir fark attın rakibine. Neler söylemek istersin?
Öncelikle çok teşekkür ederim. Çok zorlu bir süreçti. Fenerbahçe ile beraber çok uzun süredir bunun için çalışıyorduk. Yani hocalarımız olsun, kulüp başkanlarımız olsun, takım kaptanlarımız olsun. Bayağı bir yoğun kamp sürecinden çıktık. Yaklaşık 7 haftadır Köyceğiz'deyiz. Mutluyuz hedeflerimize ulaştığımız için. Yani Fener'e gereken hakkını verdiğimiz için, bedelimizi ödediğimiz için çok keyifliyiz. Bakalım inşallah devamını getirmek istiyoruz sene sonuna kadar.
İki çifte de çok değerli iki sporcumuz bizlerle, Mehmet Yıldız ve Batur Alp Akdeniz. Mehmet, senle başlayalım. İki gündür çok güzel bir atmosfer var burada. Öncelikle onu belirtmek istiyorum. Kürekte de iki gündür takımımız başarılı sonuçlar almaya devam ediyor. Neler söylemek istersin?
2 gündür yani 5 yarışa girdik toplamda. Çok yorucu geçiyor. Bir yandan da heyecanlıyız. Yani kendimizden yaş olarak büyük abilerimizle de yarışıyoruz. Yarışlar oldukça zor geçiyor ama yani şampiyon olacağız sonunda. Güzel geçiyor yarışlarımız. İyi gidiyor.
Teşekkür ediyoruz Mehmet. Batur Alp, senle devam edelim. Sen neler söylemek istersin? Şu ana kadar turnuva senin için ve Fenerbahçe için nasıl geçiyor?
Şu ana kadar turnuva benim için iyi geçti. U23'te 4 çifte de şampiyon olduk. Büyük erkeklerde de 2 çifte de ikinci olduk. Sonuçlar güzeldi. Takımımız olarak da gayet iyi ilerliyoruz. Şampiyon olacağımız gibi de gözüküyor.
Fenerbahçe ekibi geliyor şu an.
Haliç Kürek 3. götürüyor. Boğaziçi Üniversitesi 1863'te 4. sırada takibi sürdürüyor.
Fenerbahçe de temposunu artırdı.
Evet, son çizgideyiz artık. Fenerbahçe takımı lider Elis Özbay, Ebru Akınel, Derin Kumuk ve Eylül Deniz altın madalyaya kürek çekiyor. Fenerbahçe 4 çiftte de kadınlarda yine kürsünün zirvesinde olacak. 4 tekte olduğu gibi burada da takımına 100 puan kazandırdı Sarı Lacivertliler.
Ve Hiranur Kulu aynı zamanda İl Müdürümüz Selin Akı'da alkışlarla sahneye davet ediyorum, podyuma davet ediyorum. Ödüllerini sporcularımızı yürekten kutluyoruz. Türkiye şampiyonlarımız şu anda bizle birlikte. O güzel fotoğraf, o ölümsüz fotoğraf.
Evet, 4 çifte de muhteşem dörtlü diyebiliriz bizlerle. Elis, senle başlayalım. Tebrik ediyoruz öncelikle. Çok güzel bir galibiyet. 5'te 5 olduk. Neler söylemek istersin?
Çok mutlu ve gururluyum açıkçası. Ebru'nun da dediği gibi 7 senedir biz bu şampiyonluğu zaten devam ettiriyoruz. Bu sene takımın büyük bir çoğunluğunu gençler oluşturuyordu. Bu ekibin de yarısını gençler oluşturuyordu. Şampiyonayı onlarla birlikte devam ettirmek ve tekrar Fenerbahçe'nin ismini en üste yazdırmak bizim için çok büyük bir gurur. Umarım onlar da gençler de Fenerbahçe'nin büyüklüğünü göstermeye devam edecekler.
Teşekkür ediyoruz sana. Senle devam edelim Ebru. 7 senedir Elis'in de dediği gibi hem beraber yarışıyorsunuz, beraber de zaferlere koşuyorsunuz. Neler söylemek istersin?
Evet, 7 senedir aynı şeyi yaşıyoruz ama her seferinde farklı bir heyecan, farklı duygular yaşıyoruz. Mesela bu sene de dediği gibi kendimizden yaşça çok küçük ekip arkadaşlarımız vardı. Ama hem bizim için hem de onlar için çok güzel bir deneyim oldu. Çok gururluyuz. Güzel bir kamp dönemi geçirdik. Fenerbahçe'yi de en yükseğe taşıdığımız için diğer tüm sporlarda olduğu gibi çok mutluyuz açıkçası. Ellerine sağlık diyorum tüm ekip arkadaşlarımın, tüm takım arkadaşlarımın. İnşallah kupayı da beraber kaldıracağız bir saat sonra.
İnşallah diyelim. Derin, senle devam edelim. Tebrik ediyoruz. Neler söylemek istersin sen de bugün? Bence çok uğurlu geldin takıma.
<laughs> Teşekkürler. Vallahi çok mutluyuz ve çok gururluyuz. Yani ilk yılımız Büyükler Şampiyonası'nda ama bundan sonraki şampiyonalarda da inşallah birinci oluruz. Vallahi Fenerbahçe <laughs> kupa kazandırmak vallahi çok iyi. Bize çok büyük.
Çok koyu bir Fenerli.
Çok koyu Fenerli.
<laughs>
Kampta çok muhabbetleri döndü galiba.
Çok, evet.
Çok maç izliyor.
Her maça da gitti gerçekten.
<laughs> Her maçı.
Dakikası da saniyesini kaçırmadan izleyen bir fanatiyim. O yüzden böyle kupa kazandırmak da beni çok gururlandırıyor <laughs> açıkçası.
Teşekkür ediyoruz. Sen de iyi ki varsın diyelim. Eylül, senle devam edelim. Sen neler söylemek istersin? Sen de o kadar fanatik misin? Önce onu sorayım.
O kadar maça <laughs> gitmiyorum ama tabii takip ediyoruz. Biz işte dördümüz de çok yakın bu kampta, gerçekten çok yakın olduk. Özellikle Elis ablayla ben. Aynı odada kalınca böyle hani içimiz dışımız bir oldu gerçekten. Ve Elis ablayı yakından tanımak çok iyi geldi gerçekten. İşte hani hem önünüzde olan bir sporcu olarak. Ebru abla önceki kampta da vardı zaten. Hani bizi gerçekten kürek anlamında iyi geliştirdiler ama insanlık anlamında işte kişilik açısından çok büyük faydaları olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu yarış özellikle anlamlıydı. Öyle <laughs> bu kadar.
Ben çok kısa Elis'e de tekrar top atmak istiyorum senin sözlerin sonrası. Elis, sonuçta hani bir olimpiyat sporcususun ve hani tecrübelerini aktardığını, işte seninle alakalı çok güzel yorumlar duyuyoruz hepimiz. Neler söylemek istersin bunlarla alakalı da?
Ne mutlu ki bana onlardan da böyle güzel geri dönüşler alıyorum. Zaten yarışta da bunun karşılığını aldım. Kamplarda da, antrenmanlarda da gerçekten. Başta her ne kadar böyle yaşça büyük olduğum için çekinseler de sonunda gerçekten çok yakın olduk ve hiçbir dediğimizde ne Ebru'nun ne benim hiçbir şekilde ikiletmediler. Dediğim gibi onlara zaten yıllardan beri yaşattığımız bir Büyükler Şampiyonası'nın büyüklüğü vardı. Onlara bir şekilde aşılıyorduk. Umarım bu yarıştan sonra da gençlerde de umarım başarıyı dediğim gibi tekrardan sağlarlar.
Umarım diyelim. Sizi tebrik ediyoruz arkadaşlar. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Dört tekte şampiyon dörtlümüz bizlerle birlikte. Irmak, senle başlayalım. Tebrik ediyoruz öncelikle. Neler söylemek istersin?
Teşekkürler. Bu şampiyonaya bayağı uzun süredir hazırlanıyoruz ve her zaman, her gün aynı şekilde hazırlanmaya devam ettik. Bugün 5'te 5 yaptık. 5 yarışın 5'ini de aldık. Yarışımız çok heyecanlıydı ama sonucun böyle olacağını biliyorduk.
Dışarıdan izleyenler için de fazlasıyla heyecan vericiydi. Çok da ciddi de bir destek vardı sizlere.
Evet, her <laughs> zaman desteğimiz en fazlasıyla oluyor. Yarışı geride geliyorduk ama son binden sonra böyle olacağını biliyorduk. Yani hiç panik yapmadık. Aynı devam şekilde geldik yani.
Çok teşekkür ederim sana. Simla Suay, senle devam edelim. Sen neler söylemek istersin? Tebrik ediyoruz tekrardan bu arada.
Öncelikle çok teşekkür ederim. Zaten böyle bir desteğin üstüne yani bu yarışı kaybetmek yani yakışmazdı bize. Dediğimiz gibi hani çok uzun süredir hazırlanıyoruz ve hani senelerdir süregelen bir seri var zaten. Sürekli kadınlar şampiyonluğunu alıyoruz. Ya bu şekilde de devam etmeyi düşünüyoruz. Çok da mutluyuz ve gururluyuz.
Tekrar tebrik ediyoruz seni de. Ayşe Mina, senle devam edelim. Seni de tebrik ediyoruz. Heyecan verici bir yarıştı. Yarışta neler hissettin? O anı biraz anlatır mısın bize?
Yarıştan önce çok stresliydim. Birazcık heyecanlıydım ama ekibe çok güveniyorum. Zaten ablaların desteğini de yarış içinde hep olacağını da biliyordum. Bizim zaten bu teknede görevimiz biraz da ablalarımızı desteklemekti. Onlar zaten her işi yapıyordu yani teknenin içinde. Biz de zaten yarışın ilk bininde birazcık böyle geride gibiydik, kapışıyorduk ama son binde işlerin değişeceğini ve birinci olacağımızı biliyorduk. Yani sonuçta her şey son küreye bakıyor. Gerçekten çok ciddi bir kamp süreci geçirdik, hazırlandık. Sonucun böyle olduğu için çok mutluyuz. Bu şekilde destek verenlere de teşekkür ederiz.
Tekrar teşekkür ediyoruz. Livanur, senle devam edelim. Seni de tebrik ediyoruz. Sen neler söylemek istersin?
Güzel bir yarış oldu hepimiz için. Gerçekten ablalarımızın desteğiyle bu yarışı kazandık. Bu yüzden çok mutluyuz. Birinci olacağımızı her zaman biliyorduk ve 5'te 5 yaptığımız için çok mutluyuz.
Artık son metreler Fenerbahçe son metrelere çok önemli avantajla giriyor ve yarışı kazanıyor. Erkekler 8 tek dümencili de Zafer Fenerbahçe'nin.
Ve Edirne'de Meriç Nehri'nde son mücadelede 8 tekte kazanan kürek sporcularımız, kürekçilerimiz yavaş yavaş iskeleye doğru yanaştılar. Aydın İnanç Şahin, Aytimur Selçuk, Kaan Yılmaz Aydın, Onat Kazaklı, Yasin Şen, Berat Kopal, Ahmet Ali Kabadayı, Alper Şevket Eren, Hasan Selahattin Tayfun. İşte sevinç anları ekranlarınıza geliyor.
Türk küreğinde son yıllarda olduğu gibi bu yılda Büyükler Türkiye Şampiyonası'nda kazanan Fenerbahçe. Kürek Şubemiz çok önemli başarılara imza atmaya devam ediyor. Kürek Şubesi sorumlumuz Ozan Bayülken ve değerli yönetim kurulu üyemiz Sayın Cenk Öztanık bizlerle birlikte. Ozan Bey ile başlayalım. Gerçekten iki gündür çok önemli bir maratonu geride bıraktık. Zaferler üstüne zaferler kazanmaya devam ediyoruz. Neler söylemek istersiniz?
7. sezon 26 kupanın 26'sı kadın erkek Türkiye Kupası Türkiye Şampiyonası. Nazar boncuğu bile yok. Tüm sporcularıma, tüm teknik eğitime, tüm yöneticilerime çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Bu arada çok önemli de bir destek vardı Ozan Bey. Bu destek hakkında neler söylemek istersiniz? Yani İstanbul, Edirne fark etmiyor taraftarlarımız için.
Fenerbahçe'nin her yerde taraftarı var. Her yurdun, dünyanın her yerinde Fenerbahçe taraftarı en büyük taraftar.
Çok teşekkür ediyoruz değerli görüşünüz için. Evet, Cenk Bey ile devam edelim. Cenk Bey, gerçekten hafta sonu çok önemli başarılara imza attı Kürek Şubemiz. Neler söylemek istersiniz sizler de?
Burada Ozan Bey zaten söylenecek her şeyi söyledi. Bizler de bu başarının bir parçası olduğumuz için gurur doluyuz. Dünyanın en büyük spor kulübü Fenerbahçe diye her zaman söylüyoruz. Bunu da gururla söylemeye devam edeceğiz. Bütün branşlarda hangi kupa varsa hepsine talibiz. Bugüne kadar da hep almaya devam ettiğimiz gibi sezonun devamında da almaya devam edeceğiz. Kürek takımımız 7 senedir bütün kupaları alarak bizleri fazlasıyla gururlandırıyor. Söylenecek bir şey yok. Başta amatör şubeler koordinatörümüz Fikret Çetinkaya, kürek şube sorumlumuz Ozan Mayülken, bütün antrenörlerimiz, sporcularımız, herkesi tebrik ediyorum bizleri gururlandırdıkları için. Buradan ayrıca bu kupalar başkanımıza, yönetim kurulumuza, tüm camiamıza armağan olsun. İyi ki Fenerbahçe.
Çok teşekkür ediyoruz değerli görüşleriniz için. Evet, yönetim kurulu üyemiz Sayın Cenk Öztanık da bizlerle birlikteydi. Kameraman arkadaşım Yunus Emre Acar'dan da rica edelim. Birazdan ödül töreni başlayacak. Oyuncularımız da hazırlıklarını artık tamamladılar. Şimdi yavaş yavaş kameralarımızı o noktaya doğru çevirelim. Evet, sporcularımız yoğun bir coşkuyla Taraftar desteğiyle bugün Edirne'de Meriç Nehri'nin yanında önemli başarılara imza attılar. Son olarak 8 tek yarışında da sporcularımız altın madalyayla yarışı tamamlıyor. Gümüş madalyanın ardından da sıra yavaş yavaş altın madalyanın sahibine, yani Fenerbahçe Kürek takımına geliyor. Fenerbahçe Kürek takımı Büyükler Türkiye Şampiyonası 8 tekte altın madalyanın sahibi oluyor. Aydın, özellikle son yarış çok heyecan vericiydi. Kazanan Fenerbahçe oldu. Neler söylemek istersin?
Öncelikle bu bizim 9. üst üste şampiyonumuz. 9 senedir Büyükler Türkiye Şampiyonası'nı alıyoruz. 9'unda da takımdaydım. İlk başta ilk şampiyonlukta 17 yaşındaydım. Şu an 26 yaşındayım. Baktığınız zaman 10 senedir kulübün içindeyim ve şampiyon oluyorum. Bu aslında bir hayatımın çoğunu burada geçirdiğim için çok mutluyum. Bu bana motivasyon da katıyor. Bir yerden duygusallık da veriyor. Tabii sabah ilk yarışımızı alamadığımız için moralimiz çok bozuldu. Rakiplerimiz bizden iyiydi. Geçtiler bizi. Onları tebrik ederim ama 8 tek bizim için her zaman özeldir. Şampiyon olamadığımız yıllarda bile 8 tek yarışını asla vermedik. Toplam 2014'ten beri de 8 tek yarışında şampiyon olamasak bile geçilmiyoruz. O da 11-12 sene yapıyor. 8 tek Fenerbahçe'nin amiral teknesidir. 8 tek şampiyon, 8 teği almadan şampiyonluk şampiyonluk sayılmaz. O yüzden şampiyonluğu şampiyonluk saydırdığımız için çok mutluyuz. Takım arkadaşlarıma da teşekkür ederim. Bugün ayrıyetten Onat abimiz var. Ona söz gelince tekrar söyler. Ama 16 senedir Fenerbahçe'nin içinde buradaki herkesin rol modeli. Benim çok sevdiğim bir abimdir. Dışarıki hayatımda olsun, spor hayatımda bana kattığı her şey. Sadece sporcu olarak da değil, manevi olarak da çok şey kattı. Bırakması beni üzdü. Ona bana öğrettiği her şey için teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ediyoruz Aydın İnanç'a. Senle devam edelim Aytimur. Sen neler söylemek istersin?
Fenerbahçe'nin 9. şampiyonluğunda tanıklık etmek çok güzel bir duyguydu. 2 senedir bu şampiyonluğa tanıklık ediyorum ve 8 tek yarışı çok önemli bir yarış. Bu yarışı almak çok prestij ve çok mutlu etti bizi. Beklenen yarış, herkesin hırslandığı, duyguyu en sonuna kadar yaşadığı bir yarıştı. Son ana kadar hiçbirimiz bırakmadık, mücadele ettik ve en sonunda o alınması gereken yarışı aldık. Bu yarışta yarışçılıktan çok yürek önemliydi. Hepimizin yüreği de bu yarışı almaya yeteceğini bildiğim için, tüm takım arkadaşlarıma, herkese güvendiğim için bu şampiyonluğu da elde ettik hep beraber.
Çok teşekkür ediyoruz sana da. Kanan, seninle devam edelim. Sen neler söylemek istersin? Tebrik ediyoruz tekrar.
Teşekkür ederim. Bu Edirne'de yapılan ilk Büyükler Türkiye Şampiyonası. Burada şampiyon olduğumuz için çok mutluyuz. Ayrıca farklı bir önemi de var bu şampiyonanın. Onat abimizin son senesiydi bu. Onunla aynı teknede bulunduğum için çok mutluyum. Senelerdir birlikte 8 tek çekiyoruz. Bu 8 tek daha da özeldi ve birinci olduğumuz için çok mutluyum. Nice şampiyonalara diyorum.
Evet Yasin, senle devam edelim. Sen neler söylemek istersin?
Ya daha genç takımdan yeni çıkan bir sporcuyum büyük takıma ama 3 yıldır bu şampiyonluğa destekte bulunuyorum. Büyük takımda yarışmak çok ayrı bir duygu. Hiç gençteki gibi değil. Edirne'de yapılan ilk Büyükler Türkiye Şampiyonası'nda da şampiyon olduk. Kötü yarışlar oldu, güzel yarışlar oldu ama önemli olan 8 tek ve takımın şampiyon olmasıydı. Her zaman olduğu gibi şampiyonluğu aldık, 8 tek aldık. Artık 9'da 9.
Teşekkür ediyoruz. Berat, senle devam edelim. Gerçekten çok duygu dolu bir ortam var. Sen neler söylemek istersin?
Ben yaşıt olarak şu an 8'deki en küçük kişiyim. Aynı zamanda daha 17 yaşındayım. İnşallah haftaya 18 olacağım. Bu yarış için çok mutluyum. Ekip olarak çok iyi çalıştığımızı düşünüyorum. Gerek kamplar olsun, gerek suda yaptığımız antrenmanlar olsun. Çok verimli geçti bizim için. Daha bu şampiyonada 9. şampiyonluğumuz oldu peş peşe. Daha nice 9'lara.
Tebrik ediyoruz seni de. Ahmet Ali, senle devam edelim. Sen neler söylemek istersin?
Benim bu büyüklerde 4. yılım. 4 yıldır Onat abi, İnanç abi ve diğer arkadaşlarım gibi büyük isimlerle beraber kürek çekiyorum. Bu sene de Onat abimin son jübile yarışı. Umarım değildir ama <laughs> ikna etmeye çalışacağız ama şu an öyle diyor kendisi. O yüzden bu yarış bizim için daha da anlamlı oldu. Burada Alper Junior var. <laughs> Alper var. Almanya'dan transfer ettiğimiz Hans var, yeni sporcu. Onlarla birlikte arkada oturuyorduk. Yarışımızda destekleyerek aldık. Çok mutluyuz.
Tebrik ediyoruz. Şampiyon kim?
Fener.
Teşekkür ediyoruz sana da. Evet Alper, senle devam edelim. Sen neler söylemek istersin?
Ben ne söylemek isterim? Aslında biraz duyguluyum ben de. Çünkü idolüm olarak gördüğüm adamlarla beraber kürek çekiyorum. İnsanı mutlu ediyor yani. Buralara gelebileceğimi hayal etmiyordum aslında küreğe başladığımda. Şimdi bu takıma destek veriyorum. Çok mutluyum yani.
Bunları <laughs> söylüyorum sadece.
Teşekkür ederim. Evet, takımımızın dümencisi Selahattin abimiz bizlerle. Selahattin abi, sen neler söylemek istersin?
Şimdi bu şampiyonun üstüne çok fazla bir şey söylenmeye gerek yok. Benim 50. senem. Fenerbahçe'de 40 senedir dümen tutuyorum. Oturduğum 8 teknede herkesin yeri ayrıdır ama bazı insanlara güven veren insanlar vardır. Bunların bir tanesi İnanç benim için. Bir tanesi de Onat'tı. Bu Onat'tan, İnanç'tan önce de böyleydi. Oturduğumuz tekneye hep güven veren bir insanlar vardı. Ha, diğerleri için güvensizlik anlamında değil. O bambaşka bir şey. O bizim hep ona ne demek istediğimi çok iyi anladı. Bundan sonra da diğer arkadaşlarla da 200 senedir beraberiz. Onlar da bir Onat, bir İnanç gibi olacağına ve olimpiyatlara gideceğine inanıyorum. Zaten hepsi Avrupa'da ve dünyada söz sahibi, madalya almış insanlar. Güzel bir şampiyonluktu. Çok zorlu bir kamp süreci oldu. Edirne güzel, parkur güzel. Ama ben bir dümenci olarak parkuru hiç sevmedim. Niye derseniz çok rüzgar var, tekneyi atıyor. Çok dümenle <laughs> oynamak zorunda kaldık. Bu işi de şampiyonlukla kapattığımız için çok mutluyuz. Bütün takıma, başkana bize verdiği desteklerden dolayı teşekkür ederiz.
Neler söylemek istersin? Yani çok güzel şeyler söylediler senin için.
Duygulandırdı beni gerçekten. <clears throat> Son yarışımda, son şampiyonam. 20 yıldır konuşamayacağım.
Evet, Onat'a da teşekkür ediyoruz. 7-9 Mart tarihlerinde Edirne'nin Meriç Nehri'nin hemen yanı başında gerçekleşen bu kürek mücadelelerinin artık sonuna geldik. Fenerbahçe Kürek takımı hafta sonu gerçekleşen bu karşılaşmalarda hem kadınlarda hem erkeklerde önemli başarılara imza attılar. Bizler de bu keyifli mücadelelerin hem öncesini hem sonrasını hem de güzel röportajlarla sonrasında ekranlarınıza getirmeye çalıştık. Bizler de artık programımızın sonuna geliyoruz. Başka bir programda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.